Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'd. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İlâ âhiri sure. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem fi fatihatil kitâbi şifâun min kulli dâin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Muhterem kardeşlerim, Rabbimiz Celle Şanuhu ve Celle Celaluhu günümüzü mübarek ve müteyemmen eylesin. Dini mübini İslam uğrunda her birerlerimize devam, sabır, sebat, istikamet ihsan eylesin, ikram eylesin. Mevlamız Celle Celaluhu Allahu nezzele ahsenel hadis, sözlerin en güzelini Kur'an-ı Mubin ile, Kur'an-ı Hakim ile bizlere indirdi. Anlamadığımız, çözemediğimiz yerlerde Nebi aleyhissalatu vesselam o Kur'an-ı Hakim'i hayatına tatbik ederek sahabe-i kiram rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîni bu hususta yetiştirerek, onlara tefsir ederek anlamadığımız yerlerin izahını da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretti, beyan etti. Kur'an-ı Mübin'de malum olduğu üzere yüz on dört tane sure-i celile-i cemile var. Bu yüz on dört surenin de kendine göre bazı hasseleri, bazı özellikleri var ki Kur'an-ı Hakîm'in ilk suresi Fatiha suresidir. Bugün dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince bunu sizlere izah etmeye çalışacağız. Rabbim en güzel şekilde istifadeyi cümlelerimizi ikram eylesin. Malum olduğu üzere her gün namazların her rekatında Fatiha-i Şerife'yi okuyoruz. Ama bu Fatiha-i Şerife'nin hassesi, havası nedir? Bunlar hakkında geniş malumatlara sahip olmadığımızdan işte bir Fatiha suresi deyip dilimizin ucuyla bazı zamanlar belki geçiştirebiliyoruz da bu hususta Müslümanların özellikle dikkat etmesi, Kur'an'ın her suresine, her ayetine, her harfine tazim ve hürmet göstermesi, Mevla'dan Celle Celaluhu gelmiş olması hasebiyle son derece ehemmiyet ve önem ile o ayetlere sarılması lazım gelir.
Rabbimiz Celle Şanuhu bir ayeti celilesinde ve men yuazzim şeairallah, kim ki Allah'ın nişanlarına tazim ve hürmet gösterirse fe inneha min takvel kulub, şüphesiz ki bu takvadandır buyurmuşlardır. Hal böyle olunca Kur'an'ın her harfi, her ayeti, her suresinin kendine göre özel hassesi ve özelliği var. Yani bu bizim normal insanların yaptığı gibi değil. Bizim sözlerimizden önemli olanlar olabilir, önemsiz olanlar olabilir, bomboş malayani şeyler de olabilir. Ama Kur'an'ın inen bütün sureleri, bütün ayetleri en önemlidir. Onda önemsiz bir şey düşünmek mümkün değildir. Mevlamız Kur'an-ı Kerim'inde la ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfih, Kur'an-ı Hakim ile ilgili bu Kur'an'a ne önünden, ne ardından, ne sağından, ne solundan, ne üstünden, ne altından batıl ilişemez. Batıl onun semtine dahi yanaşamaz buyuruyor Mevla. Tenzilun min hakimin hamid. Onu hakim ve hamid olan Allahu Zülcelal Hazretleri indirmiştir. İşte Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresi ki yedi ayetten ibarettir. Dolayısıyla çok büyük faziletleri olan bir suredir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir hadisi şerifte Resulullah fi fatihatil kitabi şifâun min kulli dâin, Fatiha suresi her derdin şifasıdır, her derdin ilacıdır buyurarak Fatiha suresinin faziletini bizlere beyan etmiştir. Gene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Erba'un unzilet min kenzin tahtel arşi, dört şey vardır ki arşın altındaki hazineden indirilmiştir. Ummul Kitab, kitabın anası olan Fatiha suresi ve ayetel kürsiyyi ve ayetel kürsi ve havatimi suratul, suratil Bakara ve Bakara suresinin sonu, yani iki yüz seksen beş ve iki yüz seksen altıncı ayeti Amener Resulü dediğimiz kısım vel Kevseri ve Kevser suresi. Gene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fatiha suresinin fazileti hususunda bizlere bir hadisi şerifte şöyle beyan ediyor. İzâ aradte hâceten fekra bi fatihatil kitab hatta tahtimeha tuqda inşaallah. Bir hacetin, ihtiyacının meydana gelmesini istersen, o iş çözülsün istersen Fatiha-i Şerife'yi sonuna kadar ihlas ve samimiyetle oku. İnşallah hacetin görülür, isteğin yerine getirilir buyuruyor. Fatiha suresi başta Mevla Celle Celaluhu'yu hamd etmek, yüceltmek, sena etmek ile beraber başlıyor. Ardından kulun Rabbisi Celle Şanuhu ve Celle Celaluhu'ya yalvarış ve yakarışıyla devam ediyor.
Fatiha suresinin sonunda mümin bir kimse Allahu Zülcelal Hazretlerine kulluğunu pekiştirirken, yeryüzünde yegane kanun ve kural koyucu Allahu Zülcelal Hazretleri olduğunu tasdik ederken, aynı zamanda evvelce iman etmiş ama daha sonra tahrif edile, dinlerini tahrif etmiş ve bozulmuş olan, sapıklığa, dalalete düşmüş olan, yollarından sapmış olan Yahudi ve Hristiyanlarda da müminlerin beri olması hususunda Rabbimiz bizleri burada ikaz ediyor, uyarıyor. Fatiha-i Şerife ile ilgili gene Nebi aleyhissalatu vesselam bir hadisi şeriflerinde beyan ediyorlar ki Ranne iblisu erba'in, İblis aleyhillâne yeryüzüne indirildiği vakitte dört defa feryat etti. Hîne lu'ine, lanetlendiği vakitte, ve hîne uhbita ilel ardı, yeryüzüne indirildiği vakitte feryadu figan etti. Ve hîne bu'iten nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhissalatu vesselamın teşrifleriyle beraber İblis aleyhillâne feryadu figan etti. Ve bir de ve hîne unzilet elhamdülillahi rabbil alemin, Fatiha-i Şerife suresi nazil olduğu vakitte İblis aleyhillâne feryadu figan ederek bağırıp çağırdı. Dolayısıyla bir mümin şeytanın vesvesesinden, hilesinden ve desisesinden emin olmak niyetiyle Fatiha suresini ihlas ve samimiyet ile okursa şeytanın atmış olduğu oklardan, isabet ettirmeye çalıştığı vesveselerden, namaz içerisinde veyahut da dışarısında yanlış ve hataya sürüklemelerinden kendini emin ve muhafazakar kılmış olur ki bu da Mevla Celle Celaluhu'nun kelamının üstünlüğünün en büyük göstergesi ve delillerinden bir tanesidir. Gene Nebi aleyhissalatu vesselam Fatiha suresinin fazileti hususunda men kara'a fatihatel kitab, kim ki Fatiha suresini okursa fekeennemâ qara'et tevrate vel incile ve zebura vel furkan, Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u ve Kur'an'ı okumuş kimse gibidir diyerek Fatiha suresinin özelliğini, hassesini, havasını Nebi aleyhissalatu vesselam bizlere bildiriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Her namazda okumuş olduğumuz Fatiha-i Şerife'yi hakkıyla anlamak, hakkıyla hayatımıza tatbik etmek bizlere ikram eylesin, ihsan eylesin. Dünyevi ve uhrevi işlerimizi çözmek, sıkıntıya düştüğümüzde Rabbimize iltica etmek, yalvarmak hususunda bir anahtar mesabesinde olan Fatiha suresini Rabbim dilimizden ve gönlümüzden düşürmesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.